Allah rızası için bir sadaka. Allah rızası için.
Ne oldu lan Kösnük?
Bu ne ya? Bıktım. Usandım artık. Bırakacağım ya ben bu işi.
Ne oldu lan? Atom mühendisi mi olacaksın?
Gideceğim, mühendis olacağım.
Yürü git lan dinozor yumurtası, senden bir halt olmaz. Ne yapıyorsun lan Arif?
Muhasebe evraklarını düzenliyorum.
Ulan sen ofisten çalışmıyor muydun?
15 yıldır bu işten bıktım. Bu mesleği de bırakacağım, ofisi de bırakacağım.
Bu ne ya? Bir tane bile işini seven adam yok mu ya?
Gerçekten bırakacağım. Kardelen olacağım. Sporcu olacağım. Uçacağım.
Sen bu gidişle uçan uçan Arif. Kafadan başlamışsın uçmaya. Selamünaleyküm.
Aleykümselam ya.
Ne oldu lan, selam almaya acizsin?
Ne lazım ne?
Lan oğlum seni burada zorla mı tutuyorlar?
Vallahi bıktım ya. Şu bu dükkanı bırakacağım, devredeceğim gideceğim ya.
Bir paket gofret ver de nereye gidersen git ya.
Ya al ya. Al, al da git ya. Gideceğim, bırakacağım zaten burayı ya.
Ne kadar bu?
Ya gerek yok ya. Bir de para üstüyle uğraşacağım. Allah için git ya.
Lan oğlum kösük lan, bu ne lan böyle lan? Selamünaleyküm.
Aleyküm selam, hoş geldin, sefa geldin. Buyurun.
Nasılsın Dalyan dayı, iyi misin?
Vallahi bıktım kardeşim. Şu hastalık, bu yaşta bu hastalık çekilir mi? Hastalıktan da, hayattan da artık yaşımız yetmiş. Allah'tan hayırlısı olsun yine.
Bir tane hayatından da işinden de memnun olan yok mu ya?
Ya kardeşim işte herkes halinden şikayetçi. Fakiri de, zengini de. Zengine gidiyorsun de ikine borcum var. Fakire gidiyorsun değilsin vallahi ekmek parası bulamayız. Bu da herkes halinden şikayetçi. Yani ya bu deveyi gideceğiz ya bu diyardan gideceğiz. Başka çaresi yok.
Ne oldu emmi ya?
Ulan sen binanın güvenliği değil misin?
Hiç yapasım yok ya. Bıktım bu işte.
Artık istesen de yapamaz zaten.
Niye ki, ne oldu emmi?
Ulan sen uyurken binayı götürmüşler. Selamünaleyküm.
Aleyküm selam.
Bizim bir gaz basma işi vardı.
Klima gazı mı?
Yok. Pürmüz gazı.
Yıllardır bu şakayı yapmayı mı bekliyordun?
Önce sen başlattın.
Senin klima burada.
Keyfi yerinde mi? Rahatı nasıl?
Ama ben bu şakalara daha fazla katlanamayacağım. Mesleği zirvede bırakıyorum sayende. Tebrik ederim. Beni meslekten soğuttuğun için.
Yürü git lan o zaman. Ha, bu pürmüzü de yanında götür. Arada bir canın isterse gaz basarsın. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ulan işinden ilk defa memnun olan bir sıvacı gördüm.
Aynen aynen.
Oğlum bu kadar sırıtmak da normal değil.
Emmi ben fenomen sıvacıyım.
İçeriğin ne?
Sırıtarak mala vuruyorum.
Kim çekiyor? Ulan bir tane memnun gördük, o da ek gelir yapıyor.
Evet gülelim.
Gülemem.
Niye lan?
Ben öğrenciyim dayı. Gülemem.
Ben emekliyim gülüyorum. Sana ne oluyor? Kafama çarpsaydın lan.
Bıktım hemşerim bıktım. Bu meslekten de bu işten de motor sürmekten de bıktım.
Lan karşı ödemeliydi. Neyse vardığında senin bıkkınlığını alırlar. Merhabalar.
Merhaba merhaba.
Kredi çekecektim.
Lan kim uğraşacak şimdi krediyle?
Ne bağırıyorsun lan dinozor yumurtası?
Bıktım hemşerim bıktım.
Bıktıysan bıcıt GTT'de gıcıt.
Al hemşerim ne lazımsa çek. 10 milyona kadar limit var. Ben zaten emlak işi yapacağım.
Oh lan hazır gitmişken kendime sıfır faizli bir kredi çekeyim.